Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle kendi sinemamızı kuracağız. O zaman hiç laf uzatmadan hızlıca başlayalım. Ve evet, gördüğünüz gibi sinemamızı açacağımız sokak ahanda burası. Hemen hızlıca şuraya gidelim ve kaç bin dolar? 10 bin dolar iyiymiş. Alalım abi hızlıca. Şimdi isim ne yapacağız? Oo, isim çok önemli. Sinemacuk yapalım o zaman ya. Numcuk'taki sinemacuk'un cuk olsun. Bunu şöyle biraz cırtlak bir renk yapalım ki burada olduğumuz belli olsun ve tamamdır. Sinemacuk açıldı abi. Hadi bakayım, let's go. Şimdi bizden hızlıca buradaki çöpleri toplamamızı istiyor. Tamamdır abi. Önceki sahibi Allah bilir ne yaptı bilmiyorum ama çok iyi bakmadı kesin. Bir tane daha çöp varmış. Nerede oğlum, ben niye? Bu mu? E bu değil. He tamam, pardon. Bunu da süpürecekmişiz abi. Okey, hemen şurada süpürüyoruz şöyle. Ve okey, artık tertemiz oldu. Şimdi bize arka tarafa gitmemizi istiyor. Buradan şimdi abi göstereceğimiz filmlerin lisansını almamız lazım. Öyle gidip takır takır gösteremiyoruz tabii ki de. Hemen buradan lisanslara giriyoruz ve ooo, kaç paramız var? 350 dolar var. Market ticket price. Bak, böyle daha pahalı bir şey ne var mesela? Box office potential. Hiçbir şey anlamıyorum ama galiba bunun daha fazla para satma ihtimalimiz varmış. O yüzden ben bunu alacağım abi. Ticket price'da genelde 30 iken biz abi 34 35'e satalım. Hadi bakayım. Bence güzel fiyat abi. 35 dolara gelirsiniz değil mi? 1000 liracık bir şey abi. Gelin hepiniz. <laughs> Ve buradan da şimdi bu filmin ne zaman oynatılacağını seçmemiz lazım. Zaten bizim başka filmimiz olmadığı için abi bunların hepsini de tıkır tıkır koyduk. Hatta şöyle bir araya boşluk yapalım. Aynen bak, boşluklu boşluklu olsun, daha iyi olur. Ve tamam, sanırsam artık <laughs> açabiliyoruz abi. Bir tane filmimiz var ya. Bir tanecik ama olsun. Hemen şunu döndürüyoruz ve let's go. Bakalım ne kadar müşteri gelecek. Bak bak bak, o kadar fazla film var ki her yerde aynı filmin afişi duruyor. Evet, galiba sinemaya gelme sayısı birazcık azalmış diyecektim. Oo, iki tane ikiz geldi. Daha doğrusu bir tane ikiz geldi. Saat sabah 9'daki için A bloktan bir yer istiyor. Tamam, nasıl yapacağım şimdi? Buna bastım. Para ver. <laughs> Para ver. Nasıl vereceksin ya? Ne dur, parayı mı yazacağım? Ne kadar bilmiyorum ki oğlum ben. He, buradan seçmemizi istiyor. Tamam. Ne şimdiymiş bak, burada öğretiyor bize. Tamam dedi şey şu. Adam ne zaman hangi saate istiyorsa onu seçiyoruz ve hangi sırada istiyorsa onu veriyoruz. Mantık buymuş. Bunlar abi iki tane A bloktan istiyorlardı ve saat 9 için istiyorlardı. Tamamdır. Okey, bu. Let's go. Yaptık galiba. Hemen parayı alalım. Ne kadar para üstü vereceğiz? 30 dolar. Hemen şöyle zınk zınk zınk. Tamam. Hoş geldin abim. Bunlar ne istiyormuş? Saat öğlen 2'de 3 tane C'ye. Dur dur. Hepsi birbirine karıştı. <laughs> Hemen şöyle saat 2 yapıyoruz. C için 3 tane yapıyoruz ve sell ticket diyoruz. Hop, aldık. Ne kadar para çekeceğim? 105. Hop. Tamam, okey abi. Güzel. Hızlanıyoruz. Birazcık zor, yalan yok. Saat 9 2 tane C'ye. Saat 9 2 tane C'ye. Saat 9 2 tane C'ye. Tamamdır. Hızlanmaya başladık abi. Çok iyi. Hemen şöyle bunlara 30 dolar verdik. Okey. Mis gibi. Tamamdır. İlk başta yalan yok. Birazcık yavaştık fakat öğreneceğiz. Uuu, üçlü agalar geldi. Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor be? Aa, film başladı. Tamam. Saat 9'a 3 tane D'de. Saat 9'a 3 tane D'de. Aa, artık film başladığı için bunları satamıyorum. Arkadaşlar size 2'ye verelim, olur mu? 2'ye verelim beyler size. Paranızı almak için yapıyorum. Kusura bakmayın ama tamam. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Şimdi 105 dolar almasaydık sıkıntı olacaktı. Şimdi ne oluyor? Aha, burada bir şey oluyor. He, filmi başlatmamış. Oğlum, onu mu ben başlatacağım? Ana. Adamlar filmi izleyemedi. Dur dur, geldim geldim, özür dilerim, özür dilerim. Hop, başlat abi. Let's go. Tamam, burada oyundaki genel bütün olarak mantıkları gösteriyor. İşte genişletme mantıkları, değiştirme mantıkları ve evet, filmi izliyorlar. Adamlarım be.
Of, helal olsun, tamam, güzel güzel. Dur dur, nerede? Oo, bunlar sanırsam sonraki filmleri bekliyormuş. 450 paramız olmuş burada, çok iyi. Çok özür diliyorum. Saat 2'dekine 3 tane. Random bir tane oluyormuş abi. Saat 2 tane 3 tane verdik. Buyurun. Şöyle zınk geçtik. Kusura bakmayın, birazcık bekledim. Saat 7'dekine 3 tane C. Saat 7'dekine 3 tane C. Tamamdır. Bunu da hızlıca verdik. Hop şöyle 5 dolar üstünüz verdim. Tamamdır, mis gibi. Hop hoş geldiniz ablam. Ne istiyorsunuz, hangi film? Saat 2'dekine 2 tane hop şöyle D mi istiyorlar? D'de yer kalmayacak az daha vallahi ama neyse. Bir tane daha yerimiz var Allah'tan. Tamam güzel. 730 paramız oldu bu arada. Bayağı hızlı paramız artıyor. Hemen bir bilgisayarımıza bakalım bu paralardan ne yapabiliyormuşuz. Bak şimdi fark ettim. Dediler ki az önce mesela oturacak yer de yok dediler. Tamam. Onları halledeceğiz demek ki abi. Sıkıntı yok. Şimdi movie license var. Lisanstan ne alabiliriz? Hiçbir şey alamayız gibi <laughs> sanki. Çok pahalı. O dur. Birisi bekliyormuş abi kasada. Koş koş koş. Hepsine de ben bakıyorum ya. Saat 7 2 tane B'ye. Saat 7 2 tane B'ye. Zınk zınk. Hızlandık. Bayağı hızlandık bu arada. Yalan yok. Tamam güzel. Tamam şimdi yapmamız gereken bayağı bir şey var. Upgrade kısmında neler varmış mesela? Atıştırma kısmı ekleyebiliyoruz. Bekleme alanı ekleyebiliyoruz. Customization'da ne var abi? Bunlar öyle süsmüş tamamen. Event calendar var. Bunlar sanırsam işte özel günler için. Yine birisi Oğlum ben sürekli kasaya mı bakacağım? Şuna birisi baksın artık ya. Saat 2 2 tane C'ye. Saat 2 2 tane C'ye. Yer kalmadı bu arada var ya 2'deki şeye. Harbiden doldu taştı. Saat burada kaç şu an, nerede yazıyor? Sol altta yazıyormuş. Tamam. Daha 2'ye bayağı bir var abi. Önceki film oynuyor zaten şu an. Burada temalar varmış. Anladığım salonun temalarını falan değiştirebiliyoruz. Aynen tamam güzel. Ama bayağı pahalı bunlar, kolay değil. Ondan sonra abi çok fazla şey var. Ne bileyim koltuk seviyesini arttırıyorsun. Lenslerin seviyesini arttırıyorsun falan. Harbiden çok fazla şey var. Abo benim acilen ilk yapmam gereken şey şu anlıkla kasiyer almak. Hemen şuraya bir geleyim. Ne istiyorsun? 2'ye 1 C. 2'ye 1 C'miz yok ya. Kusura bakmayın, onu veremem. Hakkınızı helal edin. Hakkını helal et. Bakma. <laughs> Şimdi ben bir gideyim o zaman şeye bakayım ya. Şu employee kısmına bakayım. Şöyle baktığım zaman bu ne, bomboş. Buraya bakacağım galiba. Heh, kasiyer. Ne kadar para vereceğim bilmiyorum ama ben bunu direkt almak istiyorum. Hayır tamamdır. Kaç para verdik abi? Verdiğimiz parayı bilmiyoruz oğlum, o nasıl oluyor? Şurada mı yazacak? Dur bakayım. Ne kadar istiyormuş? Valla para istemiyor galiba. Bedava çalışıyor olabilir, anlamıştım. <laughs> Gelmiş aha gelmiş. Oh be tamam, artık bu işten kurtulduk. Çok güzel. Geliştiğimizi hissediyoruz yani, değil mi? Şimdi ilk filmimiz bitmiş. Saat 2 olduğu zaman yeni film başlayacak abi. O zaman şöyle yapalım, artık yeni bir film alabiliriz bence, değil mi? Aynen, çünkü bak 3 tane aynı film var. Bir tane daha farklı film olsun. Şöyle baktığım zaman market ticket price'ları en yüksek olanları almak istiyorum abi. 550 paraya 40 paralık var aslında. Bak güzelmiş bu. 45 paralık var 650'ye. 550'ye 40 paralık mı? 650'ye 45 paralık mı? Ama bak bunun box office potential diye bir şey var. Bu ne demek tam olarak bilmiyorum ama ben 650 alacağım galiba ya. Aynen en mantıklısı bu gibi abi. Hemen şu 650 alıyorum. Ticket price'ı da 55 yapıyorum. Aynen mis gibi. Okey. Hemen şu şimdi abi zamanları değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğim peki ben bunları? Bunu nasıl kaldıracağım mesela?
He tamam, gün bittikten sonraymış abi. Koş koş koş, filmi başlatmam lazım. Let's go let's go let's go let's go. Bu kaç kişilik oğlum? O 10 kişi. Hemen şuraya oturalım. O zaman size bir tane okulca gittiğimiz sinema anımı anlatayım mı? Okulca abi İngilizce öğretmeniyle birlikte Enes Batur'un filmine gitmiştik. <laughs> Niye oldu? Nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti bunlar hiçbir fikrim yok. Sorgulamıyorsunuz. Bak söyledim sustum. Devamı yok. <laughs> Oğlum sen var ya. Sen bittin oğlum. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o ahlaksız? Oğlum telefonla konuşma. Beni deli etme. Nerede o abi? Biri bir şeyler yapıyormuş burada. Öyle bir bilgi geldi bana. Bak bak bak. Patlamış mısırları yere atmışlar. Oğlum adamlarınız yok mu sizin? Ne yapıyorsun? Videoyu şey yapıyor. Şaka gibi. Filmi kaçak çekiyor. Abi gitti kamerayı çıkarttı. Manyak mısınız? Bak sizi harbi döverim. Şunu temizleyelim abi. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Bizim azından bir de abi şey almamız lazım şimdi. Şu temizleme işlerini halledebilecek. Ve müşterinin dinlenebileceği bir yerde lazım kesinlikle. Hemen şöyle bir gidip bakalım abi onlara. Oo bak burada kasamız var. Burada kameralarımız da var. Güzel. Şimdi pricing kısmını yaptık abi. Movie licensing'i yaptık. Şu an zaten paramız yok. Daha fazla upgrade kısmı. Şimdi 750 paraya abi iki tane önemli upgrade var zaten. Birisi işte atıştırma kısmı, bu daha fazla para kazanmamızı sağlayacak. Diğeri de bekleme alanı. Bence 750 yapıp ilk önce bir atıştırma kısmı alalım ki daha fazla para kazanmaya başlarız. Diğeri böylece daha hızlı olur zaten. Sen ne yapıyorsun? Cukkalıyor mu birazcık para ya? Niye paramız artmıyor bizim? Dur bir şey oldu. Comment gelmiş. He tamam. Bak buradan abi istenilen şeyleri görebiliriz. Mesela atıştırmak istemişler. Atıştırmak istemişler. Ayakta kalmasından şikayet etmiş. Bekleme alanı, bekleme. Tamam. Şu an bekleme alanı ve hızlısından abi atıştırmak yeri yapacağız. Rahat olun. Birazcık para kazanalım lütfen. Biz de görün. <laughs> Gel vatandaş gel. Gel ablam gel ablam gel ablam. Şurada şimdi Enes Batur gerçek kahraman olacaktı. Ah be. <laughs> Sizin de böyle okulca gittiğiniz bir sinema filmi var mıydı ve hangi filmde yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şu an sistem yayına oturdu gibi abi. Ya belki bir tane daha şey alabilirim. Temizlik görevlisi alabilirim ama şu an o kadar gerek yok bence. Onun için bekleyebiliriz. Sonraki burada şey için ne kadar para istiyor? Oo 3000 para mı? Yok bu üçüncü. İkinci nerede abi? İkinci film yeri burasıymış. Dur bakalım. İkinci odayı almak için 2500 lazım. Ona daha var. Ona daha var. Sakin olun. 815 paramız oldu. Artık hızlıca atıştırma kısmını alabiliriz. Böylece daha fazla paramız olacak. Neredeydi? Upgrade kısmı ve tamamdır. Şimdi bu ne oğlum? Yine para istiyor bu. <laughs> Nasıl ya? Ben bunu aldım, iyi hoş. Nerede şimdi bu? Yok ki. Başlangıçlar mı geldi? Aha burada tamam. Oluyor işte abi. Ama nedense bir daha ne bileyim içecek falan almamı istiyor benden. Onu anlamadım. He, buraya ekleme de yapabiliyoruz. Okey, şimdi anladım. Ya şu an var ama sadece patlamış mısır falan var anladığım kadarıyla. Daha fazla bir şey eklemek istiyorsak işte ne bileyim baharatlı patlamış mısır, daha farklı içecekler falan. Buradan arttırabiliyoruz. Güzel, tamam. Şu an bu kadar arttırmaya gerek yok. Şimdi abi de dinlenme yeri aldık mı tıkırında olur her şey. Yeni film başlayacak mı bu arada? 6'da başlayacaktı galiba. Tamam, zaten bildirimi geliyor onların, sıkıntı yok. Şöyle bakmak istiyorum abi. Nereden bakıyorum şu an? Mesela filmler dolu mu acaba? Onlara bakmak istiyorum şu an. Aa, kendi filmimi yapabiliyorum. O ne böyle? Buradan stokları alabiliyormuşuz. Tamamdır. Maalesef bilet sayısını buradan göremiyorum. Neyse artık. Mesela buradaki şey... Oo, herkes gitmiş buradan. Dur. Hemen şöyle bir temizleyelim abi. Birazcık paramız olsa temizlikçi de alacağız da kardeşim. Bir Yani daha yeni açıldık, batmayalım şimdi değil mi? Mesela alacak mı buradan bir şey? E burada işte oğlum, nerede diyor? Burada ya. Kör müsünüz? Oğlum, iyi misiniz siz? Burada işte her şey. Allah Allah. Nerede atıştırmak alanı dedi ya. Önünden geçerken dedi bir de ya utanmadan. Ne çok kişi film bekliyor ya. Bunlar <laughs> aradan bize sıkıntı çıkaracak. Hadi bakalım, let's go. Film başlamış. Şu an kirlilik seviyesi burada sağ üstten görebildiğiniz gibi %30'lara varmış. Birazcık sıkıntı abi. Daha oturmadan şey yaptım ama neyse. Dolu ya film. Güzel güzel baksana. Neredeyse hatta full dolu değil mi? Evet güzel. Tamam. Sadece iki tane boşluk var. İzleyin bakalım, izleyin. Aha, alarm var abi. Ne oluyor? Oğlum sen var ya sen. Sen bak. Sen ne yapıyorsun? Buradan ne bileyim flash geliyor ya buradan. Ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsunuz? Acaba satacağımız şeyleri buradan almamız gerekiyor olabilir mi ya? Mesela normal bir patlamış mısır alacağım. En mantıklısı. Diyeceğim ama alınmıyor. Allah Allah. Niye ya? He, en başta şeyi bir almamışız biz çünkü. 500 paraya başlıyormuş. Arkadaş sıkıntı valla. Bilet satmamız lazım. Yarın olması lazım. Şu an mesela gör hiç bilet satamıyoruz çünkü zaten hepsi doldu. Girecek kişiler giriyor zaten abi. Baksana kimse kalmadı bugün. Tamam. Bu da bittikten sonra rahatız. Yarın bayağı bir para gelecektir illaki. Ve sonunda son filmde gördüğünüz gibi bitti. Herkes dağıldı. Artık günü kapatabiliyoruz. Toplam 1470 dolar bilet satma paramız varmış. Oldukça güzel. Hızlı şimdi girip abi şey yapmam lazım. Filmleri değiştirmem lazım. Yeni bir film almıştık bildiğiniz üzere. Aha tamamdır. Şimdi buraya bunu ekleyeceğiz. Hatta bundan daha fazla ekleyelim abi. İki tane bundan olsun. Çünkü bu film daha pahalı bir film. Arada bir tane bundan olsun ki sıkıntı çıkmasın. Okey. Tamamdır. Bence bu oldukça güzel. Niyeyse bir bildirim geldi. Birisi kasada bekliyor dedi. Bizim çalışan yok mu diye bakmaya gittim abi. Sıkıntı yok. Hemen şöyle bir dükkanımızı açtık mı? Şu an kafamız rahat. Eksi 81 dolarda mıyız? Nasıl oluyor bu abi? <laughs> Hatta bilet fiyatlarını biraz artırsak mı ya? Çünkü bilmiyorum zaten herkes geliyor abi her seferinde. Dolup taşıyor. Boşuna daha da ucuz yapmanın bir mantığı yok. Neredeydi bu arada? O kadar fazla tuş var ki. Heh burada. 40'a satacağım abi bunu. Yani %30 daha fazla olacak. Bu da 60 olsun. Tamamdır. Böyle bir deneyelim. Bakalım eğer baktık sinemada olmuyor, o zaman zaten düşürürüz tekrardan. Şimdi yapmamız gereken çok bir şey yok. Sadece sabahki filmi bekleyeceğiz. Hatta şöyle bir taktik yapabilirim aslında. Bir dahaki gün abi sabah şey yapmayacağım. Film koymayacağım çünkü daha millet yeni yeni geldiği için ilk film dolmuyor genelde. O yüzden olabildiğince sağ tarafa yaslamaya çalışacağım bütün filmleri. Yani sabah ilk 2 saat boş olması bence mantıklı olabilir. Çünkü aslında sadece bir kişi geldi abi. Kimse yok, hatta iki diyecektim. Oo, birileri fiyatı beğenmedi, değiştirelim abi tamam. Ben böyle olacağını bilmiyordum. <laughs> Eski fiyata geri geldik abi. Abartmaya gerek yokmuş tamam. Az önceki hiç böyle olmamıştı, şimdi olmaya başladı hepsi. Zaten birkaç tane müşteri kaybedince bütün karımız çöp olduğu için çok da abartmanın bir mantığı yok. Şu çöpleri toplayalım, bayağı bir her yer pislenmiş. Bunlar da bayağı bir sıkıntı çıkartabiliyor büyük ihtimalle. Daha kötü yorumlar yapabiliyorlar. Hop şunları da temizleyelim. Ve tamamdır. Film başladı, hemen ben bir filmi başlatayım. E şu an zaten çok fazla yapacağımız bir şey yok. Sadece yeni filmler gelecek. Baksana abi sadece 4 kişi gelmiş ya. Harbiden dediğim çok mantıklı büyük ihtimalle. Kimse gelmiyor abi sabahki filme, daha yeni yeni millet şey olduğu için. Ama akşamki filmler full dolu oluyor. Ya bunlar da fiyatı beğenmedi. Daha ne kadar düşeyim oğlum, Allah Allah. Ve 730 paramız olmuş, hızlıca gidelim. Ve artık mısırları alalım en azından. Bu biraz saçma olmuş ya. İlk önce alanı alıyorsun, ondan sonra onun içine koyacağın şeyi alıyorsun. Ve tamamdır, şimdi buradan gidip abi patlamış mısır alacağız. Aha da bu. Nereye geldi şimdi bu? Şuraya mı geldi diyordu. Dur bakayım. <laughs> Umarım doğru okumuşumdur. Heh burada aynen. Şimdi bunu buraya alıyoruz. Ve buraya koyduğum zaman okey artık öyle çalışıyor abi sonunda. Umarım diğer tarafta da sıra olmamışlar da tamam. Sadece sol taraftalar abi. Güzel. Aa bunları ben mi yapacağım? <laughs> Ben mi yapacağım bunu? Dur bu birazcık beklesin abi. Şu an daha fazla maalesef ki yeterli mısırımız yok ve 10 dolar mı sadece? 10 dolar için mi yaptık be biz bunu?
Aa, benim basmam gerekiyormuş. Ben kekoyum ya. Özür dilerim. Hop şöyle dolduruyoruz abi. <laughs> Baya yavaş dolduruyor. Tek tek atıyorsun şuna bak. <laughs> Ve tamam. Hop buna verdik. Hızlı hızlı seri seri. Kusura bakmayın. Daha yeni geldiği için bazen birazcık sıkıntı olabiliyordu. Tamam, mis gibi abi. Okey. Hop yeni film başlıyormuş. Hızlıca onu da başlatmaya gidelim. Koş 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 koş. Oo, kusura bakmayın. <laughs> Şunları bir temizleyelim biz abi. <laughs> Tamam. Tamam, let's go. Bu da başladı. Şimdi zaten 100 para sonra artık dinlenme yerini alabileceğiz ve bayağı bir şikayet azalacaktır diye düşünüyorum. Ya bir para eksik, şaka gibi ya. Yalvarırım mısır al. Ne olur mısır al. Ne olur, oh tamam. <laughs> Tamam, artık dinlenme alanını alıyoruz. Umarım aldıktan sonra bir de şunu da alacaktın, yok bunu da alacaktın falan yapmaz. Harbiden gıcık olurum, yalan yok. Ve aha da aldık abi. Okey, sadece biraz daha arttırmak için upgrade gerekiyormuş sanırsam. Diyecektim. Nerede dinlenme alanı? <laughs> Ya gerçekten öyle miymiş? Ha, yok tamam burada. Oh çok korktum. Buraya bir çalışan alsak diyeceğim de yani zaten parasını kendisi karşılayamayacak. O nasıl olacak bilmiyorum. Ama temizlikçi almamız lazım gibi ya. Arkadaş buna da para alınca da bize para kalmayacak ki. Employee kısmına dur bakalım abi. Günlük 126 buna vereceğim. 150 buna ver. Ya al be al. Ne olacak al. Aa, dur kasiyer almadım ben değil mi? İnşallah. Yanlışlıkla kasiyere de tıklamışım. He yok tamam almadım, güzel. Mısırcı aldım bir tane. Temizlikçi yok ama niyeyse ya. Allah Allah ilginç. Hop herkes burada oturuyor artık, çok iyi. Mısırcımız da var. Okey. Ya mısırcı şu an 20 tane mısır satması lazım ki ben birazcık kâra geçeyim abi. <laughs> Maalesef ki o birazcık sıkıntı, bilmiyorum. Ama hiç onlarla uğraşmak istemiyorum, yalan yok. Bak şimdi işte koltuk yerini aldık, atıştırmak yerini aldık ya. Sağ altta göre bir şikayetler çok değişti. Artık ne bileyim işte niye baharatlı mısır yok? Ne bileyim şu içecek niye yok falan filan diyorlar. Bu demek ki güzel haber. Hop bir sonraki filmimiz başlıyor. Ya açık konuşmak gerekirse oyun şu an beğendiğim bir kısmı var, o da çok fazla bekliyorsunuz. Kesinlikle mesela bu oyunda şöyle falan olması lazım. İşte 3x alma falan olması lazım. Hızlıca bunların ilerlemesi lazım. Şu an mesela gidiyorum abi, telefonda takılıyorum ya boş boş. O yüzden aslında işte buradaki arkadaşı almak istedim. Ne kadar bize zarara soksa da en azından otomatik olacağı için bir şeyler olacak. Yoksa bence dediğim gibi oyunu çok fazla AFK bırakmanız gerekiyor. Hop burada bir tane şey olmuş abi. Alarm açılmış. Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Kim yapıyor onu? Aa şu. Telefonu konuşmuş. Git buradan. <laughs> Ne oluyor be? Ne oluyor oğlum? <laughs> Makine çöktü, dur ne oluyor? <laughs> Aha vallahi film gitmiş. Geldik geldik, dur nasıl ne yapacağım? Dur dur al şunu. Hemen hallederim hemen. <laughs> Korktum ya. Vallahi bir şey oldu sandım ben de. Tamamdır hallettik, tamam sıkıntı yok. Ve evet böylece bugün de kapatmış olduk. Açıkçası oyunun mantığı güzel ama dediğim gibi bence en önemli sorun çok fazla bekliyoruz. Siz oyunu nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman isterseniz yavaştan gözünü sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda anlatmak istiyorsanız benim ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Şu isme bak be.